Son bir de basanın oralara bakalım. Şu feribot odasına falan.
O arkası bir yanına doğru.
Aynen. Adamı düşürdüm. Topuzla.
Hangini lan?
Adam yarı otopistol amına koyayım.
O ne lan?
Hatırladın mı Ali abi? Bugünün hayalini kuruyorduk hep beraber. Hatırladım.
What?
Tekneyi patlattı. Suyun dibine daldım.
Bir hit daha benden.
Full solluyorum. Ölme full solluyorum. Ölme full solluyorum.
Daha yedi, iki hit daha yedi, iki hit daha yedi.
Cam basacağım, cam basacağım.
Çok low, aşırı low.
Biri öldü.
Cam basacağım ben.
Biri one biri one biri one.
Al al çık al çık al çık komple al.
Ee, üstüm dolu benim, birilerinin gelmesi lazım.
Geliyorum, geldim geldim. Sen al.
Bunda yemiş, kırmızı aldım.
Oo full.
Moto arkaya bak. Maden kasıyor şu an,
Yakın uzak. Dur dur dur. Be- bekle dibine gireyim, bekle. Bekle.
Neyli var sende, ne var?
Thompson vardı, ben vurup alayım onu direkt. Kastım da bana oğlum hadi. Yeni başlamadım deme bana.
Yeni başladı o.
Yo yo iki K sülfür var yine.
Bot birisine sıkıyor bak.
Alt bizim geldiğimiz yerden
Evet adam var arkamızda arkamızda, evet arkamızda. Yüzde.
Neyli kanka?
Azmatlı. Azmatlı. Sağlı açıyorum, en sağlı açıyorum.
Ön, önümde.
Dikkatli ol.
Öldürdüm.
Tamam.
Öldürdüm.
Ben sağlı açıyorum yine, bir bakacağım belki tek gelmeyebilir. Kimse yok. Tek gelmiş gerizekalı.
Yarı oto. Ananı sikeyim.
Yer olsa gelip... Ananı sikeyim, geliyorum. Dur geliyorum.
Gel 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 gel.
Ben... Yukarıdan vuruyorlar kanka.
Yukarıdan mı vuruyorlar?
Aynen yukarıdan vuruyorlar. Ben yukarıda onları karşılayacağım. Beyler.
Yukarıda açık kapı bırakmadınız değil mi?
Yok bırakmadım.
on altı, on altı mı vuruyor buraya direkt?
Evet.
You fucking zord. Come on. Come on.
Come on dog. Come on bitch. Dur dur.
Come on son of a bitch. We are, we are the best.
Düşünüyorlar şu an.
Come on.
Açma açma, orayı açtılar.
Dur oğlum daha.
Yanlış yere şey yaptım.
Dur dur çık abi.
iki body. üç body. H S yedi, H S yedi, H S yedi. Son mermim H S gitti.
Beni bilmiyor.
Seni aynen bilmiyor, bendeler. Bendeler. Ben onları oynayacağım şimdi tekrar. Mermi değiştiriyorum. Nereden bu ne oldu? Eritmenin o tarafa gitti büyük ihtimal. Yanaşıyorum.
A K, A K Wanted, A K Wanted.
Onda, tamam geliyorum geliyorum. Şu tepeye çıkacağım.
A K'nin arkadaşı hemen önümde İdris. Önümdeler.
Geliyorum. Geliyorum. Nerede önünde? O şeyin arkasında mı?
Burada. Aynen bunun arkasında.
Tamam. Tamam.
Ark arkadaşını kaldırıyor şu an büyük ihtimalle. Pushluyorum.
Puşla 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 puşla. Susturucuyu çıkar.
Çıkardım.
Gördüm. iki üç dört H S öldü.
Öldü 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 öldü. Üsttekini çek, A K'yi çektim.
Al onu. Al al.
Ananı sikeyim.
Nerede?
Şahin helikoptere gelince vuralım bunu. Geliyor. Sıkalım helikoptere. İki.
Beat de benden. Beat de.
Bir daha vurdum. Tepedeki Tepedeki geliyor, tepedeki geliyor, tepedeki geliyor, tepedeki tepedeki sık.
H S öldü öldü. H S attım öldü. Ta tamam.
Sık sen hemen açtım. Bizim lootlar duruyordur büyük ihtimal. Kim geliyor arkamdan?
Bu benim.
Şahin al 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 adamı komple, mini ile al, çantasını da al. Çantasını da al, mini ile al git.
Surların orada. Oradan ses aldım kanka.
Ben de ben de surların orada. Dediğin gibi.
Fullledim fullledim fullledim.
Al Zyrex onu.
Çok iyi.
Git al onu.
Bir tane daha mı var?
Yok. Beni duyuyor.
Al onu al. Zyrex al gidelim.
Kanka her şey bunda. Öbürküleri çek. Öbürküleri çek.
Tut tut.
Ayhan abiden aldım.
Heli'yi kaldırıyor lan.
Aa, eli kaldırıyor.
Yetiştim yetiştim bir dakika yetiştim.
Sen de o.
Arkasını döndü öldü amına koyayım, heli patlayacak. Öldü kanka, adam öldü amına koyayım, heli patlayacak.
Patlamadı. Patlamadı. Ben alıp gidiyorum.
Patlamadı lan, patlamadı.
Ben alıp gidiyorum.
<laughs> Bak.
Şey onlar oğlum.
<laughs> Kim, kim onlar?
Bunlar ne bak sen? Bilirsin ki bunlar. Tahmin et kim? Tyrone'nin takım.
Kebap, kebap. Kebaplar amına koyayım. <laughs> Yeni gördüm ben şopu.
Ciddi misin?
Şopta kebap yazıyor. Vallahi Toast, kebap, Boston.
Eee.
Bunlar bizim kebaplar amına koyayım. Katali.
Ya burada mı oynuyorlarmış amına koyayım?
Evet.
Oğlum bunlar hep burada.
Akşama raid'e gelir onlar bize, hiç üzülme.
Onlar hep burada.
Hayda.
Akşam onlar bize raid'e gelir. Bir iki tur keselim onları, gelecekler direkt raid'e. Bunda çalışıyor sadece.
Biz de geçen şeyde gördük ya.
Bak.
Ee, aylıkta gördük. Ee, bir hayırlı olsun alırım.
Enline ha, on altı X ha.
Bir hayırlı olsun alırım hocam. Bir de C dört hocam.
Eee. Ay.
Geçtim o tarafı, soldaki kabalta girdi. Yukarı çıkıp.
Ee, yetmiş seksenden biri geliyor mavi azi.
Mesafe.
Ee, bir de arkasına full gear bir tane daha yetmiş seksen.
Mesafe.
Yakın yakın yakın.
Mesafe hocam orman ağaçlık.
Direkt dağ dib- dibindeki dağda. Batu
Ee,
Yeşil taraf anladım
öldürdü.
beyaz yeri detleyeceğim.
tamam.
Batı önünde. Bekle.
Tamam anladım.
Gear, gear'ı detleyeceğim ben. Gösterdiği gibi.
İki, iki yer oldu. İki ya da üç yer.
Bir vurdum Cira.
Ben onun tarafına bakmıyorum.
Biri öldü. Öbürü de öldü. Öbürü de öldü.
İki det, iki det, iki det.
Üçü de det orada. Üç det var orada.
Oldu.
Gideyim mi ben? Çantam var.
Çantan varsa git moruk.
Birine düşer bu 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 Abi
Çantan varsa git.
Tam gidiyorum ben.
durmuş da gidiyor.
Demin Şahin şey almaya giderken adam kapının arkasında pusuyordu.
İdris çık çıktın mı yeşile boyayacaksın mı?
Tamam mı? Falan.
Ha geliyorum. Bir bakayım dedim şu smoke.
Sizi bekliyorum. Ben vereceğim size.
Ben vereceğim.
Çıktıklarına dair.
Çıktı. Çıktı biri. Sıkmıyorum.
Bekle. Nereye doğru gidiyor?
Önümde gidiyor şu an.
Bize doğru geliyor.
Launcher'ı var. Sağına soluna bakıyor. Öbürü de çıktı.
Geliyor, bize doğru geliyor Batu.
İki, ikisi çıktı. İkisini de detleyebilirim şu an.
Bekle.
Bir öldü.
Üçü dışarıda. Detlerken beni vurdu. Anasını sikeyim ya.
Four, for all those party ice, we dropping C four. That music dynamite.